Herkese merhaba, ben Aynur. Arkadaşlar bugün size milföy hamurunu aratmayacak kat kat peynirli rulo poğaça tarifim var. Hamurumu kabartma tozuyla hazırladığım için çıtır çıtır oluyor ve hazırlaması da gerçekten çok kolay. Geçiyoruz malzemelerimize. iki su bardağı ılık sütüm var, yarım e, su bardağı yoğurt, bir adet yumurta, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Bunların hepsini yoğurma kabımın içerisinde güzelce çırptıktan sonra içerisine bir paket kabartma tozu ve alabildiği kadar un ekliyorum. Ben tahminen sekiz yüz gram kadar un ilave ettim. Bir su bardağı un yüz elli gram yapıyor. Siz ona göre ayarlarsınız. Hamurumu güzel pürüzsüz yoğurduktan sonra içerisine bir yemek kaşığı yumuşak tereyağı ekliyorum ve tereyağını hamura güzelce yediriyorum. Mayalı hamur olmadığı için başta da dediğim gibi e, hamuru bekletmemize gerek yok. Hemen poğaçalarımızı hazırlamaya başlayabiliriz. Tezgahımı güzelce bolca unladıktan sonra hamurumdan portakal büyüklüğünde bezeler kesiyorum. Siz bezelerinizi daha küçük veya da daha büyük de hazırlayabilirsiniz. Bunları güzelce yuvarlayıp şekillendiriyorum. Şekillendirdikten sonra bezelerimi merdane ile ince şekilde bayağı bir yemek tabağı büyüklüğünde açıyorum. Önce iki tanesini açıyorum ve bunları üst üste koyuyorum. Koymadan önce de üzerlerine bolca yağlıyorum. iki yüz gram tereyağını erittikten sonra içerisine biraz sıvı yağ ekledim. Siz sadece tereyağı da kullanabilirsiniz ama ben sıvı yağ karıştırıyorum. Öyle daha da güzel oluyor. Şimdi bir tanesini açtım. Üzerine hiç boşluk kalmayacak şekilde tereyağıyla yağladıktan sonra diğer açmış olduğum hamuru da bunun üzerine kapatıyorum. Ve e, ikinci hamuru da tekrar bolca e, yağlıyorum. Bu işlemden dolayı hamurumuz aynı milföy hamuru gibi oluyor. Bu ikinci hamuru da güzelce yağladıktan sonra hamurumu içe doğru katlıyorum. Aynı zarf şeklinde katlıyoruz ve bu katlama işlemini yaparken de hamuru sürekli yağlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi katladım. Şimdi tekrar yağlıyorum ve tekrar e, uç kısımlarını içe doğru katlıyorum. Hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra bir servis tabağına alıyorum. Üzerine güzelce kapattıktan sonra yarım saatliğine buzdolabına veriyorum. Buzdolabında tereyağımız sertleşiyor. Hamurumuz daha güzel açılıyor. Şimdi hamurları buzdolabından çıkarttım. Teker teker merdane ile incecik açıyorum. Bu arada tezgahımı tekrar bol e, unladım.
Şimdi bir tanesini incecik açtım gördüğünüz gibi ve bu hamurdan şeritler kesiyorum. Benim şeritlerim tahminen dört santim genişliğindeydi. Siz daha e, küçük veya da daha büyük de kesebilirsiniz. Şimdi üzerlerine bolca iç malzemesinden koyuyorum. Ben peynir kullandım. İçerisine biraz ince ince maydanoz doğramıştım. Şimdi hamurları rulo halinde sarıyorum. Hepsini bu şekil sarıyorum. Siz iç malzemesini damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz. Ispanaklı yapabilirsiniz. Peynirli yerine kıymalı hazırlayabilirsiniz. Bunların hepsi size kalmış. Hepsini bu şekil sardıktan sonra hamurlarımı ortadan ikiye kesiyorum. Ve kesmiş olduğum hamurları kesilmiş bölümleri yukarıya gelecek şekilde tepsime alıyorum. Dediğim gibi siz şeritlerinizi daha da büyük hazırlayabilirsiniz. Şimdi bunları tepsiye aldım. Üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum ve bolca susam serpiyorum. Siz isterseniz çörek otu veyahut da haşhaş da serpebilirsiniz. Haşhaş da çok güzel yakışıyor. Şimdi poğaçalarımızı önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyorum. Benim fırınımda tahminen kırk kırk beş dakika arası sürmüştü. Poğaçalarımı fırından çıkarttım, daha çok sıcaklar ama buradan da nasıl böyle kat kat çıtır çıtır olduklarını görebiliyorsunuz. Evet, benden bugünlük de bu kadar. Umarım bu tarifi de beğenir ve de denersiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Beni desteklemeyi ve de videolarımı paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.